Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu haftaki şipşak tariflerimizde lotus biscoff yani tarçınlı karamelize bisküvinin ezmesini yapacağız. Market raflarında da bulabileceğiniz bu ürünü biz evimizde daha uygun bir bütçeyle yapmış olacağız. Size ayrıca yoğunlaştırılmış sütün de tarifini vereceğim. Hazırlıklı olun diyorum. Şimdi hazırsanız hemen başlayabiliriz. Buyurun tarife. Yoğunlaştırılmış sütümüzün yapımı için ilk önce üç yüz gram toz şekeri tencereye alalım. Ardından bir litre sütü ilave edelim ve sürekli karıştırarak şekeri eritelim. İlk önce yüksek ısıda olacak ve kaynaması gerekecek. İyicene kaynadıktan sonra altını tamamen kısacağız ve kısık ayarda otuz ila kırk dakika arası ara ara karıştırarak pişireceğiz. Sütümüz artık iyicene kaynadı ve rengi değişti. Şimdi kaymak oluşmaya başladı etrafında. Topaklanmayı engellemek için rondodan geçireceğiz bu kaymakları ve iyicene kremamsı bir hal alacak. Yapımda da gördüğünüz gibi sürenin sonunda artık süt miktarı iki yüz elli mililitreye kadar düşmüş olacak ve kıvamı da iyicene koyulaşmış olacak. Artık hemen ocaktan alıp kavanoza dolduralım ki dibi tutup tadını değiştirmesin. Lotus kremasında sadece yüz yirmi mililitresini kullanacağız. Fazlasını buzdolabında muhafaza edip başka tatlılarda da kullanabilirsiniz. Bisküvilerimizi rondomuzun içerisine alalım ve yaklaşık otuz saniye boyunca iyice un haline gelene kadar çekelim. Oda sıcaklığında iyicene soğuttuğumuz yoğunlaştırılmış sütümüzü ilave edelim. Oda sıcaklığındaki tereyağını ekleyelim ve limon suyu. Ve şimdi de tam bir dakika boyunca tekrar rondomuzda güzelce kremamsı olana kadar çekelim. Ve artık kavanozumuzun içerisine alıp kapağını kapatıp buzdolabında dinlendirelim.
Ve işte gördüğünüz gibi buzdolabında biraz beklettikten sonra iyice sürme kıvamına geldi ezmemiz. Artık afiyetle ekmeğimizin üzerine sürüp yeme zamanı. Umarım tarifim ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.